Evet gençler, sınava çok az günler kala hem şöyle bir toparlayalım istedim hem de sorularınız varsa sınav anıyla ilgili sizle böyle bir konuşma gerçekleştirelim istedim. Son dönemde bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Çünkü ben öncelikle şunu söyleyeyim. Hepinize çok güveniyorum ve gerçekten çok iyi bir sınav geçireceğinize %100 eminim. Yolunuz açık olsun. Var mı sorularınız seneyi kapatırken? Buyurun.
Hocam, sınav sırasında panik olursak nasıl sakinleyebiliriz?
Yani sınav sırasında mutlaka biraz panik olacaksınız. Bunun kaçışı yok. Ama ilk soruyu çözmeye başladıktan sonra o paniğiniz geçecek. Baktınız ki geçmedi. O zaman derin derin nefes alın ve küçük hamlelerle nefesinizi geri verin. Bu iyi bir yöntemdir arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Var mı başka sorusu olan? Peki ben şöyle bir şey diyeyim. Olmaz ama olursa arka arkaya 4-5 soruda takıldınız diyelim. Hiçbirinizin takılmayacağına da eminim. Lütfen soruların size gol atmasına izin vermeyin. Hemen geç. Gerekiyorsa dersin adını değiştir. Tamamen örnek veriyorum. Matematik mi çözüyorsun? Fene geç. Fen mi çözüyorsun? Takıldın. Matematiğe geç. Oraya konsantre ol. Emin ol tekrar geri döndüğünde o yapamadığın 4-5 sorunun altından mutlaka kalkacaksındır. Başka sorusu olan var mı? Sınava girdik gibi heyecanlandık galiba. Öyle mi oluyor? Değil herhalde. Hepinizin yolu açık olsun çocuklar. Son dönemde sınav anında yapmanız gerekenler bir kere kesinlikle kaydırma diye bir şey sizlerden beklemiyorum. Aman ne olur 3. soruyu çözdüyseniz gidip hemen 3. soruyu optik formda işaretleyin. Bu önemli ayrıntılardan biri. Lütfen üstünüze giydiğiniz kıyafetler rahat olsun. Biz artık işin inceliklerine kaldık çünkü dediğim gibi konu eksikliğiniz olduğunu asla düşünmüyorum. Bol miktarda denemeye girdiniz ve bol miktarda da soru çözdünüz. Yapamadıklarınızı da tekrar tekrar sorup öğrendiniz. Bundan sonra şansınız yaver gitsin. Hepsi bildiğiniz yerden gelsin. Yorum sorularına özellikle dikkat edin istiyorum. Mutlaka cevapları içinde gizlidir ve sizi sıkıntıya sokmazlar. Bundan sonrasında da sınav anını sonuna kadar değerlendirin ve lütfen sınava girmeden önce glikoz seviyenizi yukarıda tutabilecek olan, ki bu dikkat dağılmanızı da engelleyecektir, kuru meyveler tüketmeye de özen gösterin. Su şişeniz, bununla ilgili kesin söyleyeceğim bir şey var. Lütfen masanızın üstünde durmasın. Çünkü devrilme ihtimali olabilir. Bunları yerde saklayın. Daha sonrasında da bu sınava girip ve fullleyin. Yolunuz açık olsun.